Evet arkadaşlar, bugün Cunda'dayız. Cunda'yı gezeceğiz. Şu anda geldik. Nasıl biraz daha bronzum herhalde. 2-3 gün tatil yapma fırsatı bulduk, iyi oldu. Şimdi size bu adayı göstereceğim. Burası girişi. Şurası Despoteli, çok güzel gerçekten. Otel, restoran. Bulutlar, deniz çok güzel gözüküyor. Bugün bulutlu hava, biraz da nemli. Evet, şimdi Cunda'nın meşhur sahiline girdik. Balıkçıların olduğu. Eskiden balıkçılar burada sahil kaplıyordu. Şu anda balıkçıları geriye aldılar. Sahil yürüme yolu oldu gerçekten. Güzel oldu. Evet, Cunda'nın meşhur kahvesi taş kahve.
Özelhisar ayran.
Burası da buranın simgelerinden. Buralarda meşhur incik boncukçular var, kadınların genellikle tercih ettiği. Evet, şimdi oturduk bir yere, kahve içiyoruz. Yeni yerler açılmış. Güzel. Hava da çok sıcak, nemli, bulutlu. Şimdi buzlu bir kahve içip, tabii ki ben promu da içip biraz ara vereceğiz. Sonra biraz daha yürüyüş yapar döneriz artık yazlığa, Artur'a. Herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir yere gidiyoruz şimdi. Artur'dayız yine. Sizi çok sevdiğim güzel bir bağa götüreceğim. Orada güzel lezzetli İtalyan yemekleri yiyeceğiz. Çevresi çok güzel. Burası Gömeç'in sırtlarında bir yer. Gerçekten güzel bir üzüm bağı. Keyifli bir yer. Size orayı da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir dağ köyünün içinden geçeceğiz. Ulubeyler Köyü. Eski dokusunu, kalıntılarını koruyan bir köy. Burası bağa çıkarken her zaman üzerinden geçtiğimiz bir yer. Çok güzel. Hani göreceksiniz zaten insanlar hep sokaklarda. Esnaf muhtemelen kahve molasına çıkmıştır. Mesai de bitmiş gözüküyor. Saat 6'yı da geçmiş. İnsanlar gerçekten bir köy yaşamı sürüyor ve bunu bu Ulubeyler Köyü'nde çok rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Şimdi içinden geçerken size de göstereceğim. Biraz yine doğayı göstereyim. Doğa da çok güzel.
Evet, girdik şu anda Ulubeyler Köyü'ne. Tabeladan da gördüğünüz üzere. Köyün içinden doğru çıkacağız. Evet, insanlar oturuyor, keyif yapıyor. Biraz sağ tarafı da göster şöyle. Aynen. Şöyle soldan baktığınızda çok güzel bir körfez manzarası göreceksiniz. Şöyle gösteriyorum. Körfez ayaklarımızın altında. Geçtiğimiz köy de öyle. Aşağısı bizim Artur. Karşı taraf Altınoluk Akçay. Oldukça güzel bir doğa. Görüyorsunuz. Şöyle solumuzda yine manzara. Şimdi geldik arkadaşlar. Çok fena rüzgar var. Gömeç Dağları'ndayız. Bir yanımız Bergama'ya bakıyor. Karşı taraf körfezi görüyor. Şimdi göstereceğim size. Burası bağlar. Güzel. Size üzüm çeşitlerinden de bahsedeceğim burada nelerin ekilip ekilmediğinden.
Evet, buralar bağ. Şu karşı üretim tesisi.
Hoş bulduk.
Oh.
Her seferinde burada oturuyoruz.
Aynen.
Evet. <laughs> Bize ait bu masa.
Evet. Çok güzel.
Fazla servisi ben alıyorum
Evet,
Tamam.
izninizle.
teşekkürler.
Su servisi de hemen.
Evet.
Size zahmet ya, sağ olun.
Şurada mı otursam, burada mı?
Sen şöyle otur.
Şöyle gel.
Şunu şuraya koyayım.
Şöyle manzarayı seyret.
Aynen. Müthiş bir manzara. Arkadaşlar, bulunduğumuz yer Madra'ya verilen ad şuradan geliyor. Bulunduğumuz bölge aslında Madra Dağları. Ege'nin antik Ege halklarından beri Madra Dağları'na Madra deniliyor ve adı oradan geliyor. Burası da adı buradan alıp gerçekten bu dağların hakkını veren bir yer. 300 dönümlük yer üzerine kurulu bu bağda 13 çeşit üzüm yetişiyor ve hepsini yerli üzümlerden yapıyorlar. Tüm şaraplarını burada yetişen şaraplar. Ben şunu söyleyeyim, gerçekten Türkiye'nin çeşitli bölgelerine, çeşitli adalarına gittiğinizde aldığınız şarapların çoğu yerli değil. Ama burada gerçekten yerli şarapları tatma fırsatı buluyorsunuz. 300 dönümlük bir yer üzerine kurulu, çok geniş, mükemmel bir yer. Oksijeni bol. Zeytin ağaçlarından sedir ağaçlarına, sedir ağaçlarından çam ağaçlarına, bir yandan üzüm bağlarına kadar müthiş bir doğanın içerisindesiniz burada.